Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yeni aldığım şey deneyeceğiz. Aç aç. Açamıyoruz. Şimdi böyle şeyler falan var. Yani kardeşime aldım aslında da. Kardeşim diğer annem, yani annem şimdi diğer annemin aldığı şey böyle böyle şimdi. Aa, arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Şöyle basıyorsun, yapıyor. Herkes böyle görsün. Böyle şeyler. Bundan biraz böyle puzzle'lar var. İçinde bir de biraz daha kalmadı. Bakalım arkadaşlar ya. Tatlılığına bakın. Şurada da öz bakım becerileri. Arkasına böyle olanlar buna galiba. Bakın şimdi birazdan nasıl de yapacağım. Bakın. Aklıma bir şey geldi. Şöyle arkadaşlar bakın, öyle olmuyor. Neyse. Şunu şöyle bir şeyin üstünde yapayım. Ben hemen gelirim arkadaşlar. Tamam. Bunun üstüne yapacağım. Sonra size de göstereceğim. Böyle. Yani videoda tabii gösteririm. Gösteremeyeceğim. O sırada kardeşimiz. Allah Allah Allah. Kenara. Bu buraya değil. Bu böyle buraya. Sonra bu böyle bu. Aa, böyle böyle. Şey arkadaşlar hemen şunun üstüne alayım. Böyle. Şuna bakın. Bakın. Böyle oldu bir tanesi. Bunu hemen bir yere koyalım. Şimdi diğerini yapıyoruz. Banyodayız. Böyle bir şey. Arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Buraya değil. Şunu. Böyle. Sonra böyle. Tamam, pis kokuyormuş o. Ben de böyle özel bir şey sandım da. Hani böyle böyle başlayan bir şey var ya, o sandım. Bak ikincisi de şöyle. Bak ilk önce pisleniyor. Bir dakika şunu ben bir şuraya alayım. Bak ilk önce pisleniyormuş. Tamam mı? Sonradan banyoya giriyor ve yıkanıyor. Çıkalım şunları ben şöyle bir kenara koyayım. Dağıldılar ama nice.
Ay arkadaşlar, özür dilerim, kamera biraz bir şey oldu. Şimdi koyu mavilere geçelim. Bunların hepsi böyle bir şey. Bak da böyle şeyler yok. İşte böyle videolar çekmemi istiyorsanız lütfen abone olun bakın lütfen. Yanlışlık mı var bunda? Yok ya, yok. Bu da tam şöyle böyle uykusu gelmiş köstebek adamın. Yani köstebeğin. Sonradan böyle yatağa girmiş ve uyumuş. Şimdi şuraya alayım. Biraz uzun. Şimdi yeşillerde. Diğer yeşil, diğer yeşil, diğer yeşil. Nerede ya? Buraya. Arkadaşlar bakın, ben bunu sizin için çok hızlı yapıyorum. Bu da bitti bakın. Yani bunlar zaten çok kolaylar bakın. Bu da bitti. İlk önce toprağa giriyor. Sonradan böyle galiba yıkamaya gidiyor ellerini ve yıkıyor. Yani anlamıyorum çünkü ben böyle büyüğüm işte. Azıcık daha 8 yaşında 2. sınıfa gidiyorum. Ben sınavlarda falan neydi? İyi not almam için lütfen kanala abone olun. Bu da zaten ikisi olmuştu. Bunu da bir saniyede yaptım. Şöyle. Dişlerimi fırçalamalıyım. Macunu sürüp fırçaladım. Şimdi bunu da koyduk. Evet, bunu da dağılmış. Şimdi sadece bir tane kaldı. Onu da şöyle. Böyle değil. Böyle ve böyle. Arkadaşlar, bir tane daha var. O da şöyle. Bir dakika, bunun devamı nerede? Allah Allah. Şuralarda bir yerlerde mi? Vallahi yok. Yok. Bir şey var mı? Kutu. Kutu. Yok. Bir yerde mi? Evet. Bir taneyi de yaptım. Gösteriyorum. Sen bir dakikalığına şurada dur köpekli. Karnı. Bak karnı çok. Bu ne be? İşte karnı çok acıkmış. Tamam mı? Gurur diyor. Sonra yemeğini yiyip bitirmiş. Bu kadar basit. <laughs> Bak bu çok komik. Bak köpek sıkılmış, tuvalete girmiş ve tuvaletini yapıyor. Şimdi sıra bunda. Çok güzel ya şu.
Şimdi çok mu sıkıştın? Durmadan koş tuvalete. Sifona basmayı ihmal etme. Şimdi, tabii ki de ihmal etmeyiz. Ellerimizi iyice sabunla sonra güzelce durula. Evet, bu da doğru. Karnın acıkınca koş mutfağa, al çatalı kaşığı, tabağındakilerle bitirmeyi unutma. Diğer sayfa. Bakın biz burayı yaptık. Yani okuduk. Burayı da okuduk. Şimdi buradayız. Suyla çok keyifli. Şimdi köpük köpük yıkanma vakti. Saçları dolaşmış. Sonraki haydi onları tara şimdi. Buraları da yaptım, buradayım. <clears throat> Ne seçmek diye çok düşünme. Sana her şey yakışır. Giyindiğinde burayı da yaptık. Şimdi bir de burası var. Dişlerin çok önemli. Günde en az 2 kez fırçalamalı. 3 kez de fırçalayabiliyoruz. Mesela ben öyle yapıyorum. Uykun geldiğinde kapat gözlerini, tatlı masallar süsler düşlerini. Tamam, bitti. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu arada ismim arkada da anlamışsınızdır. Yağız Efe Kaynar. Yani Yağız Efe Kaynar yazmışlar. 20.000 numarayım. Bu okul formam. Şuradan içlikler aslında okulun için değil de. Bye.